Evet başkanım, bu zor pandemi döneminde e, bir işletme açıldı. Siz de bunun açılışına katıldınız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, teşekkür ederim. Tabii sizin de belirttiğiniz gibi bu pandemi döneminde e, zor şartlarda geçiren esnaf ve sanatkarımızın yeni iş yeri açması e, biz idarecileri memnun etmektedir. Nasıl bir iş yeri kapanıyorken üzülüyorsak, yeni bir iş yeri açılıyorken da sevincimiz bir kat daha artmış oluyor. Çünkü bu yeni iş yeri açılması demek ekonomiye katkı sağlamak, istihdama katkı sağlamak, yani e, esnaf ve sanatkarımızın e, kendisinde istihdam etmesine katkı sağlayacaktır. Bu bağlamda yeni açılan iş yerimizin hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bol kazançlar temenni ediyorum. E, esnafımızın bu süreç içerisinde e, en çok bu pandemiden etkilenen esnaf ve sanatkarımız olduğunu her tarafta söylüyoruz, söylemeye de devam ediyoruz. Biz buradan e, sizlerin aracınızla tüm Isparta halkına bu yeni açılan iş yerlerimize sahip çıkmasını, esnafımıza, Isparta'nın yerli esnafına sahip çıkmasını da özellikle istirham ediyoruz, rica ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.